Merhaba Baturay.
Merhaba.
Batur,
Evet.
yaşınız kaç?
15 benim.
Kardeşim incelikle ben bir konuya gireyim istersen.
Bizim kim olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Tek tek konuşsanız anlayamadım.
Bizim kim oldu? Dur şimdi kardeşim, sen korsan oyun indiriyor musun? Şikayet bu hakkınızda.
Evet doğru.
Doğru mudur?
Evet.
Kabul ediyor musunuz suçunuzu?
Suçum ne olacağına bağlı. Ne yani benim suçum şu an?
Şimdi bak, biz siber suçlardan arıyoruz seni. Tamam mı? Bize verilen ihbar şu. Bize komiserimiz dedi ki şu şu kişi Skype adresini verdi bize. Hani komiserimiz Skype adresini verdi ve biz seni çağrıya eklemek zorunda kaldık. Tamam mı?
Tamam.
Biz siber suçlardan arıyoruz. Benim adım Tuna Uzun. Arkadaşım da Ozan Kara. Ben onun üst rütbesiyim. Tamam mı?
Anladım.
Sen korsan oyun indirdiğin söyleniyor. Hakkında işlem başlatacağız. Bilgilendirmek için aradık seni. Haberin olsun.
Tamamdır.
Ailenle konuşabilir miyiz?
Niçin ailemle konuşmak istiyorsunuz?
Biz şimdi şöyle anlatayım. Biz polisiz.
Anladım.
Bu durumu ailenize anlatmak zorundayız.
Hı.
Yani bizim başımız belaya giriyor.
Anlıyorum. Peki siz beni daha önceden eklemişsiniz. Koray sizi Skype'ta eklemek istiyor diyor.
Koray benim adımı saklıyorum ben. Benim gerçek adım Tunan. Onu sana söyleyeyim.
Hı.
Yani şöyle anlatayım.
Adınızı saklıyorsunuz ve Koray koyuyorsunuz.
Bizim evet.
Bu birazcık saçma değil mi?
İnan dur bekle, bir dinle dinle. Sen en iyisini ne yap biliyor musun? Ben şimdi sana özelden bir numara vereceğim, tamam mı?
Tamam.
155 arayacaksın.
Tamam.
Tunan Uzun'la Ozan Kara kim olduğunu sana açıklarlar, tamam mı?
Tamam.
Hemen veririm. Seriyelimiz. Olduğumuz bölge.
Hatta ben de atayım sana kardeşim.
Biz buradayız.
Tamamdır. Peki şey anladım da ha, bu sizin ayrı ayrı değil mi?
Bak bizim bak sana şöyle anlatayım.
Evet.
Şimdi biz hani sen diyorsun haklısın da işte çok saçma falan. Doğrudur değil mi? Doğrudur. Ve şimdi sen bize diyorsun ki adı neden böyle, yok şöyle. Şimdi biz hani Skype adresimizi saklıyoruz başka bir isim üzerine.
Hı,
Anlatabiliyor muyum?
anladım.
Yani böyle bizim taklidimizi çok yapıyorlar.
Yani bir nevi anladım.
Yani biz gidersek eğer gerçek adlarımızı yazarsak Skype hani bulma yerine gerçek adımızı yazarlarsa bazıları biliyorsun adımızı kullanıp milleti şey yapıyorlar. Yani beyefendi dediğim gibi ailenizle konuşursak daha iyi olur.
Ailemle konuşmak istiyorsunuz yani.
Evet.
Aynen öyle.
Peki şey söyleyeceğim. Bu Koray demişsiniz daha önceden. Bu bir tür böyle aldatmacı gibi bir şey değil mi? Ya yani karşı tarafı böyle hani nasıl söylenir?
Ney?
Fake'ini oluşturmamak için bir aldatmacı gibi bir şey değil mi bu?
Bak
Yok kardeşim.
Ya hayır yani.
bizim
İster biz sana... Tunan bir dakika.
çocuğun sözünü kesme Ozan. Bir susar mısın?
Tunan bir dakika.
Çocuk anlatıyor.
Tunan.
Tamam tamam anlatsın ya, ben dinlerim.
Kardeşim biz sana zaten özelden şeyimizi attık. Polis numaralarımızı attık. Sen istersen onları 115'e pardon 155'e 155'e <clears throat> ihbar şey yaparak mesela <clears throat> yani istersen sorabilirsin yani Tunahan Uzun'la Ozan Kara dersen zaten ikimizi sana anlatırlar.
Aynen siber suçlardan.
Evet.
Bak sen şimdi bizim seni aramamızın nedeni korsan oyun indiriyorsun ve korsan oyun siber suçlar hani bakanlığına göre sıkıntılı bir iş. Yani şu an tim bize oyun firmaları işte yok porno siteleri falan var ya.
Evet.
Biz bunlarda araştırma yapıyoruz ve IP'lerini bulup biz de zaten komiserimiz veriyor ve sizin izninizi sürüyorlar. Ve bize bildiriliyor. Biz sizi arıyoruz ve uyarıyoruz. Ailenizi de uyarıyoruz. Yani inanmıyorsanız çıkabilirsiniz ama sıkıntı büyük. Çünkü neden sıkıntı büyük? Hani yarından sonra dava falan açılırsa hani habersiz şekilde para cezası yiyebilirsiniz. Onu size söyleyebilirim.
Peki bu korsan oyunu indirmenin para cezası ne kadar?
1500 liradan başlıyor.
1500. Maksimum hani maksimum ne kadar tutar? Çünkü benim şu an
Maksimum 1500. Maksimum 1500.
Bak bak.
bilgisayarımda yaklaşık sayıyorum bir saniye. 1, 2, 3, 3 tane korsan oyun var. Ya,
Tamam, adlarını sayar mısın?
biri GTA 5, bir tanesi nasıl okunuyor bilmiyorum ama DIRT 3 Complete Edition.
Tamam.
Yok, bu korsan değil, bunu Steam'den satın almıştım bir kod ile. Bir de Stranded Deep diye bir oyun var.
Tamam kardeşim, sen bunu sıkıntı etme. Ailenden biri ile konuşursak <clears throat> bizim için daha avantajlı olacak.
Hı.
<clears throat> Yani hem <clears throat> nasıl desem durumunuza göre para durumunda konuşma şansınız var.
83-83 Batuhan Alp Kanatoğlu bulundu. Skype üzerinden kendisine ulaştık. Ve 3 tane korsan oyunu olduğu ortaya çıktı. Kendisi de söylüyor. Maksimum 1500 lira para cezası uygulanacaktır. 3 gün içerisinde adliyeye gitmesi uygun mudur?
Bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii.
Bir şey sorabilir
Buyur söyle.
Anlaşıldı, tamam, anlaşıldı.
Şey, şöyle bir durum var. Bu adliyeye gitmem gerekiyor dediniz ya. Ben şu an Manisa'da oturuyorum.
Evet.
En yakın adliyeye gitsem sıkıntı olur mu?
Yok, sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmasın.
Ha, yani nereye gittiğim şey değil yani. Nasıl söylenir? Önemli değil.
Aynen.
Evet, önemli değil.
Ya seni şöyle anlatayım. Seni okuldan alacak. Eğer gitmezsen diye seni okuldan hani alacaklar.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Bu sıkıntı var.
Siz benim okulumu nereden biliyorsunuz?
Sor. Biz senin okulunu açıkçası bilmiyoruz. Biz siber suçlardan aradığımızı kaç kere dedik size.
Ha,
Biz sadece normal bir rütbeli normal siber suçlar yerinden. Bizler normal bir polis gibi hani şöyle anlatayım. Hani normal polisler olur. Hani adamın nerede hani ihbar gelir. Gidersin oraya hani adrese. Biz hani senin adresini falan bilmiyoruz. Bizim komiserimiz hani diğer yetkili yere söylüyor ve yetkili rütbe sizin hani nerede yaşadığını, aileni, işte şu TC kimlik numaranı falan buluyorlar.
anladım. Evet.
Adresini buluyorlar zaten hani TC kimlik numaranı buldu mu her şeyin ortaya çıkıyor. Bunu da sen de biliyorsun.
Evet, GBT'me kadar GBT'me bakabiliyorsunuz zaten.
Değil mi? Okulu. Ha, o onlar senin yerini kolaylıkla bulabiliyorlar zaten. Senin zaten ikametgahın nereye kayıtlıysa oraya giderler.
Yani siz benim açıkçası nasıl söylenir yani nasıl tabir ederim bilmiyorum. Donuma kadar her bir şeyimi alabiliyorsunuz ya her bilgimi.
Evet.
Donuna kadar aynen.
Şimdi bu para cezasını ödemesek bir sıkıntı çıkar mı veya çıkarsa hani ne kadar boyutu olur?
Şimdi sana şöyle açıklayayım. Eğer ödemezsen 6 yıldan hapis ya da çocuk esirgeme kurumuna
6 yıl.
Esirgeme grubu.
gidersin. Aynen.
Çocuk esirgeme kurumu ne için oraya gidiyorum?
Çünkü çocuk esirgeme kurumu şu an anlatayım sana çocuk hapishanesidir.
Hmm. Yani anladım.
Onun hapishane versiyonu var.
Anladım. Peki beni bu konuda bilinçlendirmek için birkaç bir şey daha söyler misiniz? Yani şu an cidden korkuyorum da.
Annenizi çağırırsanız ya da babanızı yetkili kişiyi hani ailenden birisini biz onu açıklayacağız. Biz sadece bilgilendirmek için.
Ya
Eğer biz size söylersek ve gidersek başımız bizim belaya girecek çünkü ailenize söylemedik.
ya tamam anlıyorum da hani evet.
Yani bize verilen bilgi nedir biliyor musun?
Hı hı. Söyleyin.
Bize verilen bilgi arayacaksın, ailesiyle konuşacaksın. Ailesini çağırıp konuşacaksın. Bu.
Ya tamam da hani böyle küçük bir şey yapın ben de hani ailemi çağırdığımda niçin çağırdığını bir söylesem. Hani küçük bir bilgilendirme yapsanız.
Tamam, bilgilendirme yaparız.
Sen sadece hani aile
Hayır, yani bana bilgilendirme yapın da ben hani çağırdığımda ne için çağırdığımı söyleyeyim.
Tunahan, Tunahan, Tunahan.
ya sen şöyle söyle bak. Siber suçlar dur bekle. Sus Ozan. Şimdi sen git annene de ki siber suçlardan arıyorlar anne işte ben ya, siber suçlardan arıyorlar polis de seni istiyor aileden birisini istiyorlar.
Hı hı.
Söyle ver onlara. Yani bize söyle biz halledeceğiz gerisini.
Ya bu parayı başka bir şekilde versek olmaz mı? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ha, alo.
Şey, bir dakika Tunahan, ben bir dakika bir dakika Tunahan, Tunahan.
Geliyor. Bir daha söyler misin?
Kardeşim ilk öncelikle sen annene söylersen ben aslında size şu anda belgenize girmiş bulunmaktayım. <clears throat> Şu anda internet geçmişinize ve yaklaşık donunuza kadar her şey şu anda önümdeki bilgisayarda kayıtlı.
Hı hı.
Şu anda <clears throat> anneni çağırsam ben nelere girdiğini, nelere indirdiğini onlara söyleyebilirim. Sen sıkıntı etme yani.
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii ki de.
Şu an hani birazcık insan ister istemez korkuyor da ben kısaca bir Hayır,
Sen korkma aslında Tuna'nın böyle dediğine bakma. Aslında tam 1700 TL 1500 TL'de gelmiyor olabilir. Ailenin durumuna göre para değişebilir. Mesela askeri maaş. Mesela baban kaç lira alıyor ayda? Askeri maaş mı? Mesela.
yani bilmiyorum da büyük ihtimal belki daha fazladır, emin değilim.
Mesela nasıl desem? Ailesi zengin birine olana 1500. Ailesi kötü bir olana 200. Onun tarzı bir şey değişiyor yani kardeşim.
Anladım. Peki son bir şey daha söyleyebilir miyim? Sonra çağıracağım da.
Evet söyleyebilirsin buyur.
Ozan.
Ben
Ozan.
Efendim.
tamam, siz konuşun sonra ben söyleyeyim.
Ben anons geçeceğim bekle. Anons geçeceğim bekle Batur. Anons geçeceğim bekle. 45-45 merkez Batur Alp'in Kanatoğlu şu an ailesini çağırıyor. 3 gün içerisinde adliyeye gideceğini doğruladı. En kısa zamanda ailesi size gelecektir. Komutanım bu arada size teşekkür ediyorum. Doğru adres haberiniz olsun. Hoşçakalın.
Söyleyebilir miyim şimdi?
Söyleyebilirsin buyur.
Beyler ben videodayım. Kanalımdan izlersiniz. <clears throat> Mikado Games'i de biliyorum. Yani Skype trollünü çok biliyorum. Ben de boşuna uğraşmayın yani, biliyorum. Size kolay gelsin. Ne diyeyim ya? Gördüğünüz gibi beyler, beni trollemeye çalışanları trolledim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.